Acilen Fame Olmam Lazım'dan herkese merhaba. Video serimizin ilk bölümünden beri gelen soruların cevaplarını bulabileceğiniz bölümümüze hoş geldiniz. Bir çekim günü nasıl başlar, nasıl devam eder ve nasıl biter? Oynat bakalım.
Okey.
Tabii oyuncuyu giydirdiğimiz, karar verdiğimiz o kısımları sizinle paylaşamıyorum. Ama yola çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Bir süredir kostüm hazırlığını yaptığımız Senfoni İstanbul'un çekimleri için adaya gidiyoruz. Ups, video çekerken yakalanıyoruz hem de saçlarımız uykudan yeni uyanmış gibi.
Evet.
Bu proje benim için ayrıca anlamlı çünkü sayesinde İstanbul'u bir kez daha geziyorum.
Aa, ben fotoğraf çekemem. Ben videocuyum ya.
Evet, sabah sabah deniz havası, adaya gitmenin heyecanı hepimizi başka bir pozitif yapıyor ve hızlıca çekime başlanıyor. Tabii bu sırada ben de kendi filmlerimi çekiyorum. Yani boş duracak değilim. O kadar adalara geliyoruz. Oyuncuyla uğraşıyorum. Arkadaşlarıma sarıyorum. Güneş, kum, deniz, deniz havası. Muhteşemiz be! Ve sonunda adaya ayak basıyoruz. Ve kendimizi Hitchcock'un Kuşlar filminde bulmuş gibi hissediyoruz. Neden acaba?
Gittiler.
Prodüksiyon çalışıyor abi.
Yapma. Gel gel gel. Onur, Onur, Onur çıkın çık.
Kuşlar moment üzerine bir de. Ya ne kadar anlayışlısınız. Güneş gidiyor çocuklar. Güneş moment yaşıyoruz. Sakın sen kuşlara uyma.
Aa, yok, teşekkür ederim ya.
Yani adaya geldik diye çocuklar boş durduğumu falan düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Oyuncu bekliyorum sonuçta. Orada da tabii kostümümü test etmem gerekiyor. Nasıl duruyor sinematografik olarak.
Ya tripod buluyor kız ya. Bir adım geri yapıyor ya.
Tripod Tamam. Şu an full boydan görünüyorsun.
Şöyle yapmam lazım boyumu uzatmak için.
Tabii kostümler denendi, giyildi.
Millet film çekiyor, biz Rihanna'yı çekiyoruz.
Resimlere bakıldı artık.
Şu an kafan
Çıktın kadraj.
Bizim de bir film çekme
görünüyor.
Şöyle sarı saçlarını salla.
hakkımız var diye düşünüyorum.
üç, iki, bir, oyun.
Sonuçta o kadar adaya geldik.
Bu tarafa doğru gel.
Evet.
Prodüksiyon hazır, kostüm hazır. Ne duruyorsun? Film çeksene!
Kabul.
Güneşin doğuşu.
<laughs> Çok iyi oldu. Kestik.
Teşekkürler hocam. İyi miydi hocam? <laughs>
Bir dakika durun.
Aman. Burada tabii şöyle bir talihsizlik yaşanıyor. Özcan Hoca durun derken ben e, yavaş adımlarla ilerlediğimde sesimin duyulacağını düşünmemiştim. Deniz kabukları toplama aşkına çıtırtı yapmışım. Bir deniz kabuğu da Özcan Hoca'dan yiyorum. Biraz canım sıkılıyor tabii ama ada halkı abiler çok tatlı. Evin önüne dinlenmeye oturuyoruz. Çay kahve ister misiniz diyor.
Açız abi mi deseydik.
Ben tabii arsızım.
Senin bize bir şeyler getirdi.
<laughs> Getirebilir.
Özcan Özcan Hoca geliyor, biz burada keyif yapıyoruz. Kahve, çay.
Aynen, aç bir ilaç ekibin arkasına takılıyorum çok göze batmamak için.
E, çorba yapıyor musunuz? Çorba yok. Tamam.
Oturduğumuz yerde biraz mimik çalışıyorum. Açken ben ben değilim çünkü cevap verdiğimde çok sert görünüyormuşum. Ben de. Neyse, Allah'tan sonunda çorba da geliyor. Kedi de geliyor. Keyifler gıcır be.
Yuh aşkım.
Tatlı şey.
Bana hayır. Hı, no, lütfen.
Al bluza. Hadi al.
Yemeğimi saklıyorum ya.
İyice coşuyorum. Milletin biberine çay bardağına göz koyuyorum.
Neymiş? Halis Beylerbeyi Halis.
Bibere hayır demem.
Aa, bunu çalamaz mıyız ya?
Biraz da sanat demeyelim mi ya? Nidaları eşliğinde çay bardağını övmenin bokunu çıkartıyorum. Kediyle vedalaşıyoruz. Kara dumanlar gidin artık diyor çünkü. Ve çirkefliğime dayanamayan abi çay bardağını giderken hediye ediyor. Teşekkürler abi. Yunan'dan aldığımız havayı şöyle bir soluyup verip çekime devam ediyoruz abla. Evet, gerçekler.
Her şey mükemmel. Değil mi? Şu ana kadar iyi gidiyor.
Ki biz mükemmeliz.
Ve <laughs> üç saniye geçmeden bir insan kendine nasıl nazar değdirebilir?
Evet.
Rihanna.
Hadi Riyana.
Hocam çok dik taşlar. Nefes nefese oyuncuyu almaya giderken önümden geçtiğini fark ediyorum. Bir daha yukarı çıkıyorum. Allah'tan tsunami için güvenli bölgedeyim. Hadi bebişim biraz bir şeyler çekelim. Kafamız dağılsın diyorum bu sefer de.
Ama sıçayım.
Evet, arı da danıyor. Bitti mi? Tabii ki hayır. Kendi Wes Anderson filmimi çekmek isterken e, hocanın kadrajına girdiğimi görüyorum ve
Evet, yürüyeceksin değil mi?
Yürüyemiyorum çünkü Özcan Erkeri
Korku dolu anlar başlıyor.
Benim bekliyorlar bak.
Şu merdivene girseydik ya.
Korkudan Yusuf Yusuf atan Melisa kankamın aksine ben gayet soğukkanlı bir şekilde çekim yerine ulaşıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi kameramı istiyorum. Çocuğum beti benzi attı ya.
Hocam dört on, dört elli beş.
Melisa artık daha fazla göze batamaz. Kankacığım bırak diyorum şu elindeki telefonu ve gerginliği. Bak diyorum insanoğlu kuş misali. Bir yerdeyiz, değil mi? Bir gökteyiz. Daha çekilecek çileler, aman variller, e, dertleri dinlenecek teyzecikler,
Beni niye çekmedin? Çok güzel fotoğraf.
gezilecek müzeler ve ağır ağır çıkılan merdivenlerin sonunda kutlanacak zaferler var.
Hı. Sabahki ayakkabı.
Sabahki ayakkabı giymiş.
Sana dedik.
Dönem işlerinde çalışmanın en güzel yanı ne olursa olsun her zaman haklısınız be. Evet, Sait Faik Müzesi'nde gezdikten sonra son bir yorgunluk kahvesi içip Burgazada'ya elveda diyoruz. Ee, bu ne lan bu sabahın aynısı moment dedikten sonra Melisa bir şey şükrediyor ama o da kendine nazar değdirenlerden, çünkü Kadıköy'e ayak bastığımız anda ses almak için bir saat daha dolaşmak zorunda kalıyor. Olmayı. Ee, ne onun adı?
Bilmiyorum ki.
Sonuncu kahveyi.
Biz, biz geliyoruz, insan kahve demler. Ya. Bunlar şimdi saatlerdir yürümüştür.
Ben her seferinde son.
Bunlar yorulmuştur derler.
Ben seninle iletişim kuramıyorum biliyorsun değil mi?
İnsan bunu der. Normal bir insan bunu söylemeli.
Bizim bir şeyimiz yok, bir elektriğimiz yok.
Ama nerede işte, nerede?
Anti bir elektriğimiz var bizim.
Nerede yani? Anti elektriği.
Yıldızınız barışmadı.
Evet.
Tamam, yaparız ya kahve.
İnsan düşünür yani.
Tartışmanın içinde olmayı inanılmaz istesem de maalesef daha yapacak çok fazla işim var. Vapura yetişmem gerekiyor. Vapura yetişmeden önce teslim etmem gereken kostümleri derli toplu ve e, sınıflarına ayırarak istiflemem gerekiyor. Yarısı depoya gidecek, yarısı retroya gidecek, yarısı benim eve gidecek, yarısı şuraya, yarısı buraya derken e, bavula kendim dışında her şeyi koyuyorum. E bir yorgunluk kahvesini içerim diye ofise geliyorum. Selen kahve yapmış. Onu içip çıkıyoruz. Valizi taşımama yardım ediyor. Orçun Eskişehir'den geliyor. Birbirimizi karşılıyoruz ve artık canımız, evimiz, yuvamız Beşiktaş'ımıza gidiyoruz.
Buraya basınca kapatacağım.
Evet, e, Kostümcünün Bir Günü adlı bölümümüzün <laughs> sonuna geldik. Acilen Fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar. Her nerede görünüyor ve görünüyorsunuz.